Zaman tuzağına düşme. Zamanla anlar insan. Zaman her şeyin ilacıdır. Vakti zamanı gelmeden olmaz. Zamana ihtiyacım var gibi benzer sözler dünya zamanıyla ölçülmez. Bilincimizdeki içsel zamanımızla ölçülür. Bilincimizin zamanı farkındalıkla değişir ancak. Farkındalık güneş ışığı gibidir. Farkındalık yükseldikçe içimiz ısınır, rahatlarız. Halimiz, vaktimiz değişir. Farkındalık olmadığı sürece dünyada seneler geçse de kişi aynı günü yaşar durur. Benzer olaylar vuku bulur hayatında. Benzer hisler onu huzursuz etmeye devam eder. Farkındalık artıp bakış açısı değişmeye başladığında kişinin içsel zamanı değişmeye ve gün gün ilerlemeye başlar. Gece, gündüz birbirini kovalar. Mevsim kış iken bahar gelir. İnsanın içine güneş doğar, ısıtır tüm dünyasını. Çiçekler açar gönlünde. İnsan kendine hamile kalır ve kendini doğurur karanlıktan aydınlıklara. Dünyadaki zaman, içsel zamanın bir sembolüdür sadece. Dünyada yaşam güneş doğduğunda. Gerçek yaşam ise kendi içsel güneşimizin doğup aydınlandığımızda başlar. Aydanur Aktaş Hira'dan alıntılar. Okumuşlar Yayıncılık.